Arkadaşlar, bugün sizlerle teleskop balığı hakkında bilgi vereceğim. Evet, ben de teleskop aldım arkadaşlar dün. Arkadaşlar, teleskop balığı hassas bir balık. Yani vücudunu bir yere çarptığı anda gözü patlar ve ölür ve fazla yem attığınızda da hemencik ölebilir. Çünkü gözleri gördüğünüz gibi buradaki gibi iyi. Baloncuk gibi ama baloncuk değil. Onu size söyleyeyim. Evet, ikinci resmimize geçersek. Ve arkadaşlar bunların bir de torba gözleri var. Bu torba gözler arkadaşlar torba gibi ama içi su dolu. Yani benziyor ama şu gözünüz benim bildiğim, çünkü yani benim bildiğim böyle aşağı doğru çekemiyor. Çünkü torba gözle pek bir alakam yok benim. Benim alakam alırsam alayım teleskop alırım. Daha güzel benim için. Daha hareketli. Torba gözler daha da bir hareketsiz. Ve şöyle arkadaşlar daha bir tane büyük genç bir torba gözümüz var. Türk kuyruk arkadaşlar bu. Şu anda gördüğünüz gibi mouse'la. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bunda damarlar var. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama damar var. Resimler niye çok küçük bilemiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci resmimiz. Bu da değişik bir tür teleskop. Arkadaşlar teleskopa gelirsek yani teleskop arkadaşlar yani gözleri teleskop gibi yani gözleri böyle yuvarlak ve teleskopa benzediği için adı teleskop verilmişti. Arkadaşlar bazı yani ben bir video izlediğimde bununla ilgili dedi ki bir çocuk bunun gözlerinde bir tane baloncuk var ve bu baloncuk patlayabiliyor. Yani ben kendi torba gözümü, ay torba göz diyorum. Teleskopuma baktığımda yani bir şey göremiyorum. Yani baloncuk gibi bir şey. Bildiğin et görüyorsun. Yani ben pek bir şey fark edemedim. Baloncuk gibi. Bu da böyle bir fotoğraf arkadaşlar. Türlerinden pek emin değilim. Sonra arkadaşlar burada da benim aldığım tür olmakta. Siyah teleskop. Güzel bir balık cidden. Bunun en sevdiğim yanı arkadaşlar yani siyah ve daha bir hareketli olması. Bu arada arkadaşlar bunların turuncuları da var. Turuncuları daha güzel ama ben gördüğüm akvaryumcularda küçüklerde. Büyükleri de pahalıydı.
Arkadaşlar. Ve şöyle bir tane daha türümüz var. Bunu büyütmeye gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi ama büyüttüm. Şu gördüğünüz gibi bu daha bir güzel, daha bir hareketlidir bence. Arkadaşlar bunların tül kuyruk olanları daha bir güzel, daha bir hareketli diyeyim. Arkadaşlar hemen diğer fotoğrafımız. Arkadaşlar bu fotoğraf çok güzel çekilmiş. Ama bu sanırım bir hasta teleskop veya havasız kalmış bir teleskop. Bana öyle geldi. Çünkü böyle çok yakından ve netleştirilmiş çekilen fotoğraflar ya montajlanıyor ya da böyle hasta balık olarak çekiliyor. Benim düşüncem o. Arkadaşlar hemen diğer fotoğrafımıza geçelim. Ve bir de şöyle bir arkadaşlar dediğim gibi bunlar da turuncu olanları gördüğünüz gibi. Başka da bir fotoğrafımız yok arkadaşlar. Arkadaşlar burada en beğendiğim ne diye söylerseniz şu torba göz biraz güzeldi ama en güzeli arkadaşlar bence bu veya şu diyeyim. Şunu da şöyle büyüteyim sizin için. Bu benim için daha güzel arkadaşlar. Siz hangisini beğendiniz? Arkadaşlar ikinciyi beğendiyseniz 2 like, birinciyi beğendiyseniz 1 like. Yani bakalım 1 kaç fotoğraf varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanecik bir fotoğraflarımız varmış. Yani çok bir fotoğraf yükleyemediğim için arkadaşlar bilgisayara özür dilerim. Çünkü çok iyi fotoğraf bulamadım. Öyle diyeyim. Bunlar ledlendirilmiş arkadaşlar balıklardı. Şimdi arkadaşlar benimkilere geçelim. Evet arkadaşlar bunlar da benim teleskopum. Yani hepsi teleskop değil. Şu benim teleskopum. Çekil bakayım. Çekil çekil çekil. Evet arkadaşlar bu da benim teleskopum. Yavru teleskop şöyle göstereyim. Yavru teleskop. Cidden hareketli bir teleskop bu. Arkadaşlar akvaryumun son hali efsane. Köpek balığımız oldu. Dev Japonlarımız oldu. Teleskopumuz oldu. Arkadaşlar bence en güzel tür aslanbaş. Belki aslanbaş gelebilir buraya. Bir tane. Güzel olur arkadaşlar. Evet. Şöyle çektiğim alanı bir göstereyim. Şöyle bilgisayarım. Ve burada tripodum. Belki kalemle göstereyim diye kalem almıştım yanıma. Ve bununla büyütüyordum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.